Merhabalar, hoş geldin. Kazanım 11 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Analitik düzlemde köşelerinin koordinatları A, B ve C olan ABC üçgensel bölgesinin ağırlık merkezinin koordinatlar çarpımı. Bak dikkat ettiysen her bir köşemiz A, B, C ise biz ağırlık merkezini bulurken ağırlık merkezi demek dengede tuttuğu nokta demek. O zaman şunu diyeceğiz. A ve A'nın absislerini aldığımızda 1, A'nın apsisi 1, B'nin 3, C'nin 2. Bunların toplamı bölü 3. Yani aritmetik ortalama gibi düşüneceksin. 1 artı 3 artı 2, 3 tane ifade olduğu için bölü 3 diyeceğiz. Ağırlık merkezi için. Bakıyorum, devam edelim. Şimdi ise Y'ye gelelim. 2, 4 ve 3'ü alacağız. 2, 4 ve 3'ü alacağız. Bölü 3 tane olduğu için bölü 3 dedik. Bunları topladım 6. 6 bölü 3 topladım 9. 9 bölü 3. Buradan ne geldi? 2'ye 3. Neyini istemiş? Koordinatlar çarpımı. 2 kere 3 6 olur. Bu da B seçeneği doğru cevabımız olacak. Soru 2'ye bakalım. Analitik düzlemde ağırlık merkezinin koordinatları G olan ABC üçgensel bölgesinin köşe koordinatlarının ordinatları toplamı absislerinin toplamının kaç katıdır? Şöyle düşün, bir tane üçgenim olsun, tamam mı? Şöyle ABC olan bir üçgenimiz. A'ya ne diyelim? X1'e Y1 diyelim. B'ye X2'ye Y2 diyelim. C'ye ise X3'e Y3 diyelim. Ve bunun ağırlık merkezini vermiş bana. Ne diyoruz? Bir önceki soruyla neredeyse birebir aynı. Şöyle x1 artı x2 artı x3 bölü 3. Yani absisler toplamının aritmetik ortalaması neye eşitmiş? Eksi 2. Buradaki x'e bakıyorum. Eksi 2'ye. Değil mi? İçler dışlar çarpımından x1 artı x2 artı x3 eşittir eksi 6. Hemen absisi bulduk. Absisi eksi 6. Bir de ordinatını bulalım. Yani y için bakıyorum. Y için de y1, y2 ve y3'ün toplamı. Y1 artı y2 artı y3 bölü 3 neye eşittir? 4'e. Y'si 4'e eşitmiş. İçler dışlar çarpımından y1 artı y2 artı y3 eşittir 12 oldu. Şimdi bunların oranlarını istememiş mi? Ordinatın toplamı absisin kaç katıdır? Yani y bölü x'i istiyor. Bu da 12 bölü eksi 6'dan eşittir. Eksi 2 olduğunu söyleyebiliriz. Peki soru 3'e bakalım. Soru 3'te ABC üçgen G ağırlık merkezi. Yukarıdaki verilere göre x artı y. Ağırlık merkezini vermişse ben biliyorum ki absisler toplamı yani x eksi 4 artı 5 bölü 3 neye eşitmiş? Ağırlık merkezinin absisine yani 2'ye. İçler dışlar çarpımından şurası 1 geldi. Önce buraya bir yazalım. X artı 1 eşittir 6, x eşittir 5 oldu. Peki absisi buldum. Devam edelim. Ordinat için y eksi 1 eksi 2 bölü 3 eşittir neye? 3'e. İçler dışlar çarpımından burası önce eksi 3'tür. Y eksi 3 eşittir 9 oldu. Y eşittir 12 geldi. Tamam. Soru bizden ikisinin toplamını istemiş. İkisini topladığımda da 17 sonucunu bulurum. Peki. Testimizin son sorusuna bakalım. ABC üçgen DEF kenar orta noktalarıdır. Yukarıdaki verilere göre ABC üçgensel bölgesinin ağırlık merkezinin koordinatları çarpımı kaçtır? Yani bizden şuradaki ağırlık merkezini istiyor. Bunlar tam orta noktalarsa demek ki bu G noktası dengede duruyor. Yani çember verilen üçgenin merkezidir. Absisler toplamı bize ağırlık merkezinin apsisini, ordinatlar toplamı bölü 3 ise yani aritmetik ortalaması ordinatların ordinatı verecek. Hemen absisler toplamının aritmetik ortalamasına bakalım. X için ne diyorum? 4 artı 1 etti 5. 2 çıkar etti 3. 3 bölü 3 diyeceğim. Yani x ne geldi? 1 geldi. Bu bir kalsın cepte. Devam edelim. Şimdi y için bakıyorum. 4, 3 daha 7 oldu. 2 de burada 9. Y eşittir 9 ve aritmetik ortalamasını alıyorum. Bölü 3. Y eşittir 3 geldi ve çarptığımda da 3 sonucunu bulurum. Bu da C seçeneği doğru cevabımız olacak. Kazanım 11'in sonuna geldik. Kazanım 12'de görüşmek üzere.